Kahramanmaraş Kitap Fuarı yazarın düşüncesi ve emeğinin okuyucuyla buluşması ve emeğin takdir edilmesi olarak görüyorum. Benim için çok kıymetli, bütün yazarlarımızın olduğu gibi. Ve bilgi ve kültür adında ve Türkiye'nin edebiyat şehri olarak üstümüze düşen görevi hakkıyla yerine getirildiğini ve getirilmeye çalışıldığını düşünüyorum.
Ben el sanatları sanatçısı Mehmet Gündüz. El sanatları filografi, ahşap yakma, folyo kabartma, kağıt rölyef, ayna üzerine elmas uçla çekişle vurarak çalışma yapıp portre çalışmaları. Kitap fuarına geçen sene de katılmıştım. Kitap fuarına gerçekten ilgi var. Ağustos fuarında da vardım. Halkın bu tip tarz programlara ilgisi çok. Özellikle Maraş'ta okumaya karşı büyük bir heves var, istek var. İlkokul çağında başlayıp büyüklere kadar herkesin elinde kitap görüyorum. Bu da işte toplum içi, toplumumuzun kültürel yapısının ne kadar böyle ileri bir seviyeye geldiğini görüyoruz. Ben de burada işte acizane öğrenmek isteyenlere, filografi el sanatlarını öğrenmek isteyen, yapmak isteyenlere elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Öğretiyorum püf noktalarını. Memnunum ben halkın ilgisinden dolayı hem fuara hem de bana karşı. Ben Maraş halkına teşekkür ediyorum.
Kahramanmaraşlı olmayıp sonradan Kahramanmaraşlı olan biri olarak ben memnunum. Bu tür aktivitelerin özellikle gençler için daha da artırılması düşüncesindeyim. Yani gençlerimizin bu noktada biraz sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Özellikle üniversite gençlerinin. Kahramanmaraş'ta aktivite az, sosyal ortam az diye. Dolayısıyla bu tür fuar, etkinlik, bunların daha fazla olması taraftarıyım. İnşallah devamı gelir. Her yıl kitap fuarı olması güzel ama yanı sıra başka şeyler de olabilir ya da sayısı artırılabilir.
Ben Elazığ'dan geliyorum. Kendi memleketim burası. Birçok illere gitmedim daha, ilk buraya geldim. Ama bura insanlara ve çocuklara çok büyük bir önem taşıyacağını arz ederim, <laughs> biliyorum yani. Tüm kitap severlerimizi buraya bekliyorum.
İlk defa katılıyoruz Kahramanmaraş Kitap Fuarı'na. Biz aynı zamanda Özel Gereksinimli Çocuklar ve Aileleriyle Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanıyım. Farkındalık oluşturmak adına bir de derneğimiz var. Aynı zamanda Ciğerimin Sızısı bir farkındalık kitabı. Özel gereksinimli çocuklarımızın ve ebeveynlerinin toplumda karşılaştıkları sorunları, sıkıntıları dile getiren, Gerçek yaşanmış bir hayat mücadelesi. Toplumdan beklediklerimiz, bekleyip göremediklerimiz, yönetiminden beklediklerimiz, bekleyip göremediklerimiz her şey bu kitapta mevcut. Bir başucu kitabı diyebiliriz. Özel gereksinimli çocuğa sahip tüm ebeveynler ve tüm toplum bu kitabı okuyabilirler. Bu arada fuarımız da hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir fuar olacağını düşünüyorum. Depremden sonra evet birçok sıkıntılar, zorluklar yaşadık ama bu süreci de yavaş yavaş atlatıyoruz. Daha iyiye gideceğiz inşallah. Tabii ki eksiklikler olabilir. Zaman geçtikçe o eksiklikler de giderilecektir. Umudumuz, temennimiz o yönde.
Şiirleri küçük yaştan beri ne yazdığımı bilmeden yazdım ben. Ama sonra şiir yazdığımı söylediklerinde içimdeki mutluluğu tarif edemem, anlayamazsınız. Ve şu an Kitap Ağacı Yayın Evi standındayım. Bu standın sahibi olarak ya da ortağı olarak katılıyorum. Yayın evimizin kitapları var, çocuk kitapları, bilgilendirici, dinlendirici, ısındırıcı, kitap okumaya ısınması gerekiyor insanın bir yerde de. Isındırıcı, bilgilendirici, dinlendirici kitaplarımız var. Hikaye, roman, öykü, deneme, şiir kitaplarımız var burada. Bu fuarı organize eden Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'mize ve fuarın bu hale gelmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Kahramanmaraş Kitap Fuarı hakkında ben çok güzel şeyler düşünüyorum. Çünkü neden? Aslında bu kalkınmışlığın, bu bölgede olan eğitime önemin veya bu bölgede olan edebiyata önemi olan önemin bir aynasıdır. Bu konuda tabii ki Fırat Başkanımıza ve kültür müdürlerine teşekkür ediyoruz. Ben de burada Yaşar Alparslan standındayım. Burada hem aynı zamanda kendi kitabımın ve kendimin, babamın daha doğrusu birlikte hem kitaplarını tanıtmaya hem de hizmet vermeye devam edeceğiz. <laughs>
Kitap fuarına bu 10. Katılmam. 10 yıl oldu, daha önceki ilk fuar açıldığında katılmıştım. Bu sene 10. yılımız. Severek ve zevkle geliyorum. İnsanlarla karşılaşmak, insanlarla birlikte bazı şeyleri paylaşmak, kitapları karıştırmak, onların kokusunu hissetmek harika bir şey. O yüzden fuar açılma dönemi geldiği zaman heyecanla bekliyoruz.
Yani kitap fuarının depremden sonra tekrardan başlaması çok güzel bir şey. Yani öncelik verilmeyeceğini ben düşünüyordum. Ama çok sürmeden hemen başladı. Aynı zamanda belediye çocuklara çek dağıtıyor. Bu da güzel bir hizmet. Yani insanımızın bu ekonomik krizde kitaba verecek parası belki de olmayabilir ama belediyemiz bu desteği veriyor gördüğüm kadarıyla.
Ya kitap fuarına devamlılık esas. Aslında bazı yayın evleri benim gördüğüm kadarıyla gelmiyor. En baştakinden daha az yayın evi geliyor veya daha büyük yayın evlerini bekliyordum ben daha çok. Kendim kişisel olarak diyorum tabii. Ben sahaf olarak buradayım. Tabii bütün yayın evlerinden kitaplar var bende. Herkesi kitap fuarına bekliyoruz.
Benim adım Mustafa Başıbüyük. Eski bir eğitimciyim. İstanbul'da çalıştım daha çok 41 yıl eğitim hizmetlerinde. Basın ve yayında gazetede çalıştım. Tabii sanat, kültür, eğitim bunlar bir saç ayağı gibidir. Birbirlerinin vazgeçilmez bir öğesidir her biri birbirinin. İşte burada da kitap, fuar ve bizim şu anda aslında en aç olduğumuz materyallerdir kitaplar. Onlara doyduğumuz vakit, yalnız biz değil, ben sen o değil, yani bütün ulusça bu kitaplara doyduğumuz vakit ülke alır başını gider. Sanki bir rüzgar gibi eser her tarafta. Geri kalmışlığımızın en büyük nedeni de şu anda ben biraz geri kaldığımızı zannediyorum. Çünkü ilk beşin içinde olmadığımıza göre dünyada biz ilk beşin üçüne giremeyecek bir ulus değiliz, bir millet değiliz. Türkiye devleti çok büyük bir devlet, Türk milleti çok büyük bir ulus. Ta binlerce yıldan beri varlığını sürdürmüş ulus. Tek eksiğimiz eğitimimiz biraz tam istediğimiz ölçüde değil, bir de okuma tam aşılanmamış değil. Bu kitaplarımıza belediyelerimiz sağ olsunlar son yıllarda bakanlıklarımız bu konuya da önem veriyorlar, özellikle son 30-40 yılda. İnşallah yakın bir zamanda okuma yazmaya doyarız, bilgileri elde ederiz ondan sonra ve çocuklarımız özellikle ilk ve orta liseye giden çocuklarımız bu işe alıştırırsa, okuma alışkanlığı kazandırırsak ülkemiz alır başını gider. Şahlanır, şahlanır gider.
Tabii ki ne gözle görünen şey sorguyla çözülmez. Yaşamak lazım. Yaşıyoruz, içinde yaşıyoruz. Asrın felaketinden sonra Kahramanmaraş bir değişim dönüşüm içerisinde olduğunu gözlerimizle görüyoruz. Burada bir gerçeği söylemek lazımsa yoktan var edilmiş bir fuar alanındayız. 10.sunu yapıyoruz. Ya adıyla da belli olduğu gibi işte orada diyoruz ya efendim 10. Uluslararası Kitap ve Kültür Fuarı adına, şanına yakışır bir fuardayız şu anda. Bize mikrofon tuttuğunuz için size de teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu fuarı bu hale getiren belediye teşkilatına, belediye başkanına ve buradaki çalışan teknik heyete de teşekkür ediyoruz. Bütün bu yazar çizerlerimizi bir araya toplamışlar. Kitap evleri, yayın evleri, efendime söyleyeyim, organizasyon, fevkalade bir organizasyon var. Hiç tıkış tıkış değiliz. Bugün 1 milyonluk nüfusu burada bir fuarda bir araya getiriyorsak ve orada da rahat ettirebiliyorsak bundan ne kadar övünsek azdır.
İlgililere, başta belediye başkanımıza bu konu hakkında teşekkür ediyoruz. Sizlere de bizlere mikrofon tuttuğunuz için teşekkür ediyoruz. Benim ismim Vahit Kahveci. Bu standta kitaplarımı sergiliyorum. Kitaplarımı okurlarıyla buluşturmaya çalışıyorum. Teşekkür ediyorum.
Fuar çok kalabalık ve güzel geçiyor. Bence çok güzel. Ben çocuk kitapları satıyorum. Diğer standımız orada zaten. Orada da çocuk kitapları var. Ana sınıfı, birinci sınıf, ikinci sınıf herkes gelebilir. Hikayeleri çok güzel. Bekliyorum herkesi. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, sağ olun.